Arkadaşlar bir adam düşünün ki böbrek rahatsızlığı var.
Yani o var da ne?
Böbrek yetmezliği var. Böyle bir adamı gördünüz ki sevincinden havalara uçuyor. İçi içine sığmıyor. Ne oldu diye soruyorsunuz. Abi de böbrek rahatsızlığım vardı diyor. Birisi bana böbreğini verdi diyor. Nasıl diyor havalarda uçmayı diyor. Diyor, soruyoruz kim verdi böbreğini? Diyor ki eşim bana böbreğini verdi diyor. Sonra diyor ki hocam diyor eşim bana böbreğini verdi. Böyle bir eşe can verilmez mi diyor. Böyle bir eşe can verilmez mi? Bana böbreğini verdi. Arkadaşlar bu misali niye anlattık? Allah-u Teala el verdi, ayak verdi, iki tane göz verdi, kalp verdi. Bu kadar nimeti veren Rabbimize bin tane canımız olsa verilmez mi? Bin tane canımız olsa verilir değil mi? Ama Allah-u Teala canını istemiyorum senin diyor, kulum diyor. Senden istediğim cumalara git diyor. Senden istediğim alkolden uzak dur diyor. Senden istediğim kötü ortamlara, kahveye, kumara gitme diyor. Senden istediğim bu diyor. Can senin olsun diyor. Ama diyor güzel ahlaktan taviz verme. Güzel ortamlardan taviz verme. En ufak bir bahanede cumayı terk etme. Zor bir şey mi arkadaşlar? Zor bir şey değil. İsteyen Rabbimiz bizim iyiliğimiz için istiyor. Tamam mı Resulüm? Bundan sonra bu can beden doldukça cumalar aksatmıyoruz.
İnşallah.